Biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Olya'yı oğlum Mehmet'e istiyoruz.
Bire canım, gençler birbirini beğenmiş. Bize laf düşmez. Varıyor mu bu oğlana kolye?
He anam, varıyorum.
O zaman hayırlı uğurlu olsun diyek mi?
Alana da verene de hayırlı uğurlu.
Bir dakika ana, bir dakika. Mehmet, senin saçların seyrek mi?
<laughs> Babasına çekmiş eşşoğlu eşek. Yok ol ya, benim saçlarım seyrek değil. Yani biraz döküldü ama çok da seyrek değil.
Yok, oğlanın saçları seyrekse bu iş olmaz.
Olmaz. Benim saç takıntım var. Ben böyle seyrek saçları hiç evlenmem.
Olya nereden çıktı bu? Biz seninle tanıştığımızda zaten saçlarım böyleydi.
Hayır, bu işler olmaz. Ben yeni fark ettim.
Olya kızım yapma eyleme. Çocuk otuz altı yaşına geldi. Tabii seyredecek.
Hayır, bu iş burada bitti. Ben istemiyorum.
Ya Olya şaka yapıyorsunuz herhalde. O kadar masraf ettik, şey yaptık. Yani yapma gözünü seveyim. Anneciğim bir şey söylesene.
Ben senin nereden anan oluyorum la daha kız almadan?
Daha fazla uzatmak istemiyorum. Defolun gidin evimden.
Kızım sen ne biçim konuşuyorsun? Benim oğlanla oyna oyna parasını ye. Şimdi defol git diyorum. Saç bahane. Kalk lan kalk gidelim. Şuna bak. Hadi kalk lan yürü götür. Olya var ya seni pişman edeceğim. Çiçeğimi verin. Çiçeğimden çikolatayı verin. Kapatıcı dolgunlaştırıcı krem. Allah Allah. Saçlarınızdaki seyrelmelere veda edin. Ciddi misin lan? Hemen sipariş için web sitemizi ziyaret edin. Online de sipariş veriliyor. Ama bir dakika, bunların yeri de varmış. Ben bunlara gideyim yerinde bir ziyaret edeyim. Daha sonra da online sipariş veririm. Bir bakayım bakalım. Bugün kız istemeye gittik abi. İki yıllık kız arkadaşım saçlarım yüzünden beni reddetti. Neymiş se seyrekmiş benim saçlarım. Seyrek mi ya?
Ama abi şöyle bakarsan sanki hakkı var ya.
Abi nasıl yaparız? Düzelir mi?
Abi düzelir. Şimdi kapatıcıyı yapacağız.
Evet.
Akma bulaşma da olmayacak. Sen dolu dolu on beş güne kadar hacimli bir saçı kullanacaksın.
Denize havuza bile girsen sorun olmayacak.
Abi peki şöyle yapsam, ben genelde beyaz kıyafet giyiyorum.
Hı hı.
Denize girdim ya da duş aldım, bir şey oldu. Yağmur yağdı. Üstüm akar mı?
Balayına bile gidebilirsin. Denizine de gir, havuzuna da gir. Hiçbir şekilde o akma olmaz.
Ulan bekle beni oraya o zaman. Şimdi görüşeceğiz seninle. Vay anasını avradını. Ya şimdi hiçbir şekilde çıkmayacak diyorsun öyle mi?
Çıkmayacak, bulaşmayacak da bak abi.
Görelim bakalım.
Al.
Hakikaten çıkmadı ha. Şaka mı bu ya? Bu iş tamamdır. Bekle beni oraya şimdi. Yalnız var ya gerçekten mükemmel yaptınız ya. Bu kadar beklemiyordum. Bir de şey diyeceğim. Şimdi ben yakın zamanda yurt dışına gidiyorum, Amerika'ya. Bir üç ay falan kalacağım. Amerika'dan bunu sipariş verebilir miyim size internet sitenizden?
Dünyanın her yerinden sipariş edebilirsiniz.
Kaç güne gelir?
Evde de çok rahat uygulayabilirsiniz. Gördünüz zaten.
Bana kaç güne gelir bu?
Maksimum üç günde.
Üç.
Mehmet? Mehmet? Aman Allah'ım, sana ne olmuş?
Pardon küçük bayan, kimsiniz?
Bak bak bak. Lan köfte, senin saçların ne olmuş?
Ah küçük bayan. <laughs> Reddettiğin adama dön bak istersen bir. <laughs>
Mehmet, Mehmet, lütfen aç kapıyı. Beni affet, çok pişmanım.